كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Ne dedi? Saat 12'den sonra müzik yayını yasak dedi. Yani saat 12'den sonra bu işte son ses müzik açarak bu gece kulüpleri için falan geçerlerdi. Bu işte müzik evleri mi, türkü bar mı ne diyorlar, türkü evleri mi, her neyse. Onlar için saat 12'ye kadar eğlence yasağı sınırlaması getirildi. Şimdi buradan sonra sıkıntı şöyle, bizi alakadar eden kısım var. Tabii ki de yine bu mesele bizi alakadar ediyor. Niye mesele bizi alakadar ediyor? İşi oraya bağlayalım hemen. Bugün bakıyorsun Twitter'da hemen başlık açılıyor. Cumhurbaşkanı yanlış okumadıysam hani kusura bakmayın demiş. 12'den sonra müzik dinleyerek insanları rahatsız edemezsiniz demiş. Twitter'da açılan başlıkta kusura bakıyoruz. Öyle bir şeyler yazmışlar her neyse. Sıkıntı hadi orada da değil diyelim. Lakin alta gelen yorumlar, alta atılan tweetler, aman Allah'ım, aman ya Rabbi. O bir tane Barış Atay mıydı neydi o? Tam zındık. O milletvekili mi, HDP'li mi o? Her neyse. Yani utanmaz herif çıkmış diyor ki senin diyor işte sözde Cumhurbaşkanı da diyor işte senin diyor şeriat hayallerine yenilmeyeceğiz diyor. Şeriat hayallerine yenilmeyeceğiz. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şeriat hayalleri kuruyormuş. Buna göre işte müzik yasağı da bundan sebepmiş. Bu da diyor ki müziği yasaklayamazsın. Senin diyor şeriat hayallerine yenilmeyeceğiz. Yani diyor ki ben seni tövbe haşa ve kella sanki şeriat Cumhurbaşkanı'nın şeriatı. Şimdi bunu diyen zındıkı ekber. Ne oluyor kardeşim? Ha, otomatik zaten zındık diyoruz. Şeriat hayalleri ne demek? Yani ben şeriat istemiyorum bu memlekette diyor. Bu memlekette şeriat eşittir. Bak biz bunu hala anlatamıyoruz ha bu zındıklara. Ben şeriat istemiyorum. Kahrolsun şeriat diyen insan evet Kur'an'la muhatap. Şeriat eşittir bu. Kur'an. Allah Celle Celaluhu'nun kurallarıdır, kanunlarıdır. Şeriat istemiyorum. Senin şeriatına yenilmeyeceğiz bak. Ne diyor yani Allah'ın ayetlerine biz yenilmeyeceğiz. Biz diyor Allah'la savaşacağız. Evet eşittir bu. Öyle demek istemiyor diyen akıl fukaraları öyle demek istiyor. Diyor ki biz diyor Kur'an'a yenilmeyeceğiz. Biz diyor Kur'an'ı yeneceğiz. Yani 12'den sonra müzik yasağı şeriat hayaliymiş. Biz diyor ki o hayallerinizle diyor baş edeceğiz. İşte sizle savaşacağız her neyse. Görüyor musun memleketin halini?
Hani ben onlardan şunu rica ediyorum. Hani şunu söyleyin. Kardeşim biz gavuruz. Deyin açık açık. Tamam mı? Biz açık açık söyleyin ya. Bunda çekinecek bir şey yok. Kimseye müdahale etmeyiz. Yani ben gavurum diyene sen niye gavursun denmez. Tebliğ yaparsın. Ya kardeşim de ki açık açık ben gavurum de. Ben bu işten rahatsızım de. Ben Hristiyan gibi yaşamak istiyorum de. Biz de ona göre gardımızı alalım. Ama iş böyle işlere gelince şeriata, İslam'a küfrederler. Lakin iş başka yere döndüğü zaman bizden Müslüman oluyorlar. Bizden takvalı oluyorlar. Evet. Ya arkadaş şu memleket çok pislik gördü ama bunlar kadar pisliğini görmedi ya. Maalesef şu güzelim ülkede yani biliyorsunuz bu yönetim tarafından yani bu hükümet tarafından bir yasak getirildi. Ne dedin? İnternette bu pornografik sitelere bir kısıtlama getirildi. Değil mi? Şu memlekette, Müslüman memleketinde on binlerce kişi, on binlerce kişi eylem yaptı. Eylemin başlığı neydi? Pornoma dokunmayın. Bak bak. On binlerce kişi Taksim'de pankartlar açmışlar. Pornomu bilmem ne istediğim gibi bilmem porno izlerim. Neler neler. LGBT'leri zaten saymıyorum. Onlar kadın kadına, erkek erkeğe Taksim'in ortasında anadan öğren soyunup anladınız yani onu, gerisini ben söylemiyorum. Memleketin halini görüyor musun? Ya biz ne yapacağız arkadaş? Hani biz burada konuşuyoruz arkadaşlar dikkatli olalım, kendimize gelelim diyoruz da ya arkadaş bir tarafı topluyorum, bir taraf dağılmış gitmiş. Yani İstanbul şunlar yüzünden helak olacak ya. Bir tarafta travestiler eylem yapar, bir tarafta gayler eylem yapar. Bir tarafta lezbiyenler bağırır, bir tarafta bunlar der sizin şeriat, kahrolsun şeriat der. Allah ya Rabbi. Bakın şu haktır. Yerler gökler var ya, yerler gökler çatırdayacak, başımıza inecek. Abartmıyorum. Abartmıyorum. Ayette geçer Meryem suresi. Onlar diyor İsa Allah'ın oğlu demeleri sebebiyle az daha yerler gökler çatlayacak diyor Allah Celle Celaluhu. Allah diyor ki Celle Celaluhu yerleri gökleri ben tutuyorum diyor. Yoksa diyor başlarına inecek. Ha Allah'a şirk koşmuşsun, ha kahrolsun şeriat demişsin. Kahrolsun şeriat demek, kahrolsun Kur'an demek. Anladın mı? Hemen ama bunların savunma sistemi hazır. S-400 gibiler yani. Biz öyle demek istemedik. Herkes dinini yaşasın. Ulan herkes dinini yaşasın diyor. Sen niye benim dinime küfür ediyorsun? He? Hani bir laf var ya, dinime küfreden Müslüman olsa. Her türlü pis, her türlü haram işin arkasında siz varsınız. İçki yasağı olur. Sokaklarda binlerce kişi toplanıp içki partisi yaparlar.
Geçen bu başlıklar altında hep var bunlar. Yok işte efendim diyor ki işte Tayyip Erdoğan öldüğü gün diyor sabahlara kadar içki içerek, rakı içerek bunu kutlayacağız diyor. Mesele Tayyip Erdoğan değil. Mesele bunların gavurluklarını böyle artık aleni son nokta zirveye kadar çekinmeden yapmaları. Evet. Görüyor musun işleri? Kıymetli kardeşler, bize düşen görev şu. Biz işimize bakacağız. Unutmayalım. Biz işimize bakmazsak, biz emri bil marufa tebliğe devam etmezsek, ya bunlara şöyle ya Rabbi hidayeti mümkün dese kahru perişan eyle. Kahru perişan eyle, yerle yeksan eyle. Yani ben diyorum ya Rabbi bunlar atomlarına ayır yani. Yeryüzünden silinsin bunlar. Bunların isimleri dahi unutulsun. Bunlar kalkıp mecliste söz hakkı buluyor. Çok sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Bir tweet atıyor. Sen kimsin? Bilmem İslam neymiş, namaz neymiş, abdest neymiş. O Can Ataklı neydi o ya? Can Ataklı mıydı o? Neydi o? Ha, Tele1'de mi çıkıyor? Ne diyor ya? Çoluk çocuk diyor. Herkes diyor birbirine selamun aleyküm, aleyküm selam diyor. Şu kadar diyor çocuklara diyor selamun aleyküm öğretiyorlar. Bu ne kardeşim diyor ya. Bak. Çocuklara diyor günaydın öğretin diyor ya. Merhaba öğretin diyor. Neymiş öyle diyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Herkes diyor işte selamun aleyküm diyor. Onlar diyor aleyküm selam diyor. Bu nasıl memleket? Arkadaşım inşallah izlersin diye ümit ediyorum. Bak burası Türkiye, Osmanlı toprağı. Senin yer var go gitmek Vatikan. Türkçe konuşuyorum anlamıyorlar bunlar. <laughs> Valla hani İngilizce altyazı da yapalım bunlara. Sen var gitmek Vatikan. Hey papaz efendi hey. Daha önce de böyle bir gavurluk yapmıştı bu. İsimler cisimler değişse de modeller hep aynı. İslam karşıtı. Aman ya Rabbi niye selamun aleyküm diyorsun? Ulan ha selamun aleyküm ha günaydın. Aslında günaydın diye bir şey yok bizim dinimize. Bak selamun aleyküm. Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Bundan daha güzel bereket var mı ya? Günaydın. Gün aydın. Lan gün zaten aydın. Ne yani? Ben de görüyorum günün aydın olduğunu. Günaydın demek yani gündüz olduğunu hatırlatmak. Bir anlamı yok. Saçma sapan bir şey. Günaydın. Ama Esselamu aleyküm. Allah'ın selamı üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Al sana. İşte bu. Ama gel gör ki bu gavurları anlat. Şeriat neymiş, selam neymiş, namaz neymiş, Kur'an neymiş. Allah belanızı verecek. Korkuyorum arada biz de kaynayacağız. Çok ciddiyim, korkuyorum yani. Arada biz de bunlar yüzünden gümbürtüye gideceğiz yani. Çünkü maalesef kurunun yanında yaş dayanıyor. Görüyorsun bak 99'da deprem oldu. Hani yakın tarihten örnek veriyoruz. Yaklaşık resmi rakamlara göre 18 bin kişi inşallah şehit oldu diye temenni ediyoruz.
Ha sen şimdi diyorsun ki işte nice insan ya işte ölümü hak etmedi. Böyle insanlara bunu söylüyor. Hani ölümü hak etmeyen insan ya ölecek eyvallah. Ama hani keşke yaşasaydı anlamında söyleniyor bu kelime. Hani biraz daha yaşasaydı anlamında. İyi niyet. He. İşte böyle adamlar yüzünden başımıza taş yağacak. Artık ne yağacak onu da bilmiyorum. Ya taş bizi kesmez. Bak şu kelimeler yüzünden bizi taş kesmez. Allah Celle Celle şunları alıp Vatikan'a yerleştirsin. Amin. Başka bir şey demek istemiyorum. Allah Celle Celle bunların soylarını da İnşallah hayırlı soylar nasip etsin diyelim. Evet, çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'te taşlandığı zaman dağlarla görevli melek geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın topuklarından kan akıyordu. Topuklarından. Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın kan topuklarından akıyor. Dağlarla görevli melek geldi, dedi ki ya Resulallah emret. Bak iki dudağın arasından çıkacak kelimeye bakarım. Dedi o Taif iki dağ arasında. Dedi o dağları böyle birleştiririm. Dedi bunlar toz olur, toz. Tamamı toz olur. Tarihten silinir. Nesilleri, soyları hepsi kesilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Belki dedi bunlardan sonra gelecek olan bunların nesillerinden iman edecek kişiler olur. O yüzden dedi boş ver. Biz de nesillerine değil de yani nesillerine rahmet okuyalım da bunlara Allah Celle Celle hidayetleri mümkün değilse kahretsin. Amin demekten başka çaremiz yok. Çünkü bunlar İslam'la savaşıyor. Bizim kimsenin kahrolmasıyla işimiz yok. Ama bunların İslam'la, bunların bizim dinimizle işi var. Biz de dinimizle uğraşanı uğraşırız kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Evet, inşallah bu güncel meseleyi de konuşmamız lazımdı. Evet.